Merhaba, ben Lütfü Enes Güdücü, on yedi yaşındayım, öğrenciyim. Pektus'u şu şekilde keşfettim. Ben bir gün üstümü değiştiriyordum, annem keşfetti. Senin dedi göğsün çökük içeri doğru. İşte ben bir şey yoktur dedim ilk başta ama sonradan araştırınca Pektus diye bir hastalık olduğunu fark ettik. Sonra belirtilere baktığımızda çabuk tıkanma, işte erken yorulma gibi belirtiler olduğunu fark ettik. Ben de halı sahada oynarken çok erken tıkanıyordum. Ondan sonra Hasan Hoca'yı bulduk ailemle beraber ve geldik. Onunla konuştuktan sonra Hasan Hoca'nın yanından ayrılırken dedim tamam, ben bu ameliyat olacağım. Ameliyat oldum. üç gün yattım hastanede. Ondan sonra bir ayda evde yatmam gerekti. Güzel bir süreç oldu benim için. Şu anda herhangi bir sıkıntım bulunmuyor. Halı sahada yapabiliyorum. Erken de yorulmuyorum. Problemlerim geçti diyebilirim. üç yıl kadar kalacak içimdeki çelikler. Ondan sonra da bir çıkarma ameliyatı olacak. Benim gibi bu tür sıkıntıları yaşayan insanlar hiç çekinmeden, bir endişe duymadan Hasan Hoca ile iletişime geçebilir. Çünkü Hasan Hoca hem insan halinden anlayan hem de işinde gayet profesyonel, usta olan birisi. İyi ki Hasan Hoca ile yollarımız kesişmiş. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.